Selam herkese, sonunda taşınıyoruz. Yalnızlığını da bavula koyup gidiyor musun? Neydi o şarkı? Bu eve doğru yola çıkacağız ama önce
Saat 11'de falan düşünüyordum çıkmayı ama saat şu anda öğlen 1. Niagara'ya kadar 5 saat yolumuz var. Burada saat 6 olacak. Akşam olmadan yatmamız lazım. Ben hala çıkamadım. Ya bir insanın niye bu kadar nakit parası 1 dolarları olur ya?
size veda ediyoruz. Bulduğumuz gibi neredeyse bıraktık.
Maden suyumu açar mısın?
Tabii. 11 ay boyunca bu evde anılar biriktirdik. Amerika'da ilk kaldığım ev burası oldu. Sokağımız biraz belalı olarak bilinse de ben yine de seviyordum ya. Homeless'larla falan takılıyorduk işte. Şurasıydı bizim ev. Sabahtan beri 3.6 kilometre yürümüşüm iş yaparken.
Bizim şoför
Bir gün 4 saat gösteriyor ama. Böyle ormanımsı ağaçlarımız olmayacak. İyice bakalım.
bir yandan böyle muhabbetini ederken şoförken bir yandan bütün tabelaları tek tek kontrol ediyorsun.
Ama. Gidişimizde Albani'nin gözleri doldu böyle ama sonra yazık dayanamadı. Neyin sireni ya? Bizim yanımıza geliyor.
Şehrin sireni, biz şehrin yanına geliyor.
Aa, şehrin sireni mi çalıyor? Fırtına olunca siren mi çalıyor böyle?
Biraz erken mola verdik ama güzel mola. Sarma, makarna salatası. Bizim arabayı bulduk.
Bizim arabayı bulduk. Bizim araba. Merhaba. Şu an bu stopa bassam ne olur?
Bir saat falan yok. Amerika'ya gelmişiz, diyorum ki sabah belki Niagara'yı gezeriz. Sabah da biraz gezeriz yani, bugün biraz geciktik. Tuğba diyor ki Yahyalı Şelalesi'ni <laughs> kapatıyorlar. Ya kızı 15.000 mile batıya getirdik koskoca Niagara Şelalesi'ne. Hala köyünün Yahyalı Şelalesi'nden bahsediyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya çocuk bir şirket alıyorsa falan.
<laughs> Niagara Nehri'nin üstüne çıkıyoruz şu anda. Üstüme iyilik, sağlık dostlar. Hayırdır, senin telefonunda nasıl yer var ya bu kadar çekiyorsun da?
Bu arada arabanın ayrı gitme sebebi eski olduğu için 10 saat yol gidemez yani, o yüzden. Otele geldik. Otel direkt şelalenin yanında sayılır. Bir amca yine de anlattı nasıl gideceğimizi.
Go down a couple of blocks, okay? And right here at the American Falls is where you want to be to see the fireworks and the light show.
Böyle kahveleri de var burada. Namazları kılıp çıkıyoruz hemen.
Yes, you can still get on at any open booth down there. I'll sell you a ticket.
Okay, thank you. Homeless'larla topladığım paralar şelale turuna gidiyor şu an. Olsun. Çok güzel.
Yahyalı şelalelerine pek benzemiyor değil mi Tuğba?
Buraya gideceğiz. Böyle bayağı yüksekten asansörle iniyoruz aşağıya.
Hello.
Hello.
Thank you. İyi bir cübbe lazımdı zaten akşam namazı için. Şuradan iniyor.
Oo.
Evet.
Neden bunlar kırmızı da biz maviyiz? Neden el sallıyorsunuz? Hi. Bu ne saçma bir iletişimdi böyle. Ne gerek var? Kanada mı şimdi burası?
Bakalım.
Kazino var bu arada direkt.
Concerns, please feel free to speak to
Gidiyoruz, ver elini.
any phone ever had 55.
Burası da Kanada tarafıymış. Hiç gerek yok bence ya. Burası da güzel.
Walkway his foot leads to the
İyi kameraman bulunca tabii. Arkana bak. Ya suyun rengi muhteşem.
Orayı Bak buraya bakar mısın?
Bakarım. Suyun rengi çok güzel. Aşağıya bak. Buraya düşsen nasıl kurtulacağız? Ay çok kötü. Hiçbir şey görünmüyor. Şurası Kanada'ymış. Şurası Amerika'dan Kanada'ya geçiş köprüsüymüş. Şurası da gümrük kapısı. İşte böyle.
Şuradan geçiliyor.
Evet, bazı sinematik çekimler deneniyor.
Böyle bir manzaramız var.
Böyle bir manzaramız var.
Ve böyle bir manzaramız var.
Güneş çok güzel ya.
Güneş çok güzel.
Buradan da bir hatıra şapkası alayım dedim. Kaç defa Niagara'ya gelirsin ki?
Yavrum acıktıysan şuradan elma alalım.
Al işte. Tam İbo çok kötü düşen şakası yapacaktım. Düşen İbo'ya bakın.
Telefonum düşmüştü.
Salak.
Bir tane aldım.
Helal.
Şu güzel de bu pek güzele benzemiyor ya. Al sen güzeli al. Sana elma aldım. Zehirli mi?
Ekşi elma. Çok güzel.
Hakikaten çok güzel lan. Niagara'nın elmasından çöktük. Herhalde caizdir yani. Bu sonuçta vatana millete ait. Rabbimin elması işte.
Çıktım Ve biraz daha sinematik pozlar verdim. Elmamızı da yedik mis gibi dedim ama sanırım bilmediğimiz bir şey vardı. Vay yavşak adam polisleri çağırttırmış, bizi arıyor ya. Oğlum ne yaptık? Ağacımızdan elma yedik de sanki. Gel bence biz yavaştan gidelim kanka. Ya sen bütün her şeyi niye bana ödetiyorsun ya?
Dondurma alır mısın?
Neli istiyorsun bakayım? Vanilyalı mı istiyorsun? Ya sen 60 yaşında emekli dede misin ya? Böcek öldürüyor böyle çıt çıt. Elektrikli bir şey. Elektrikle öldürüyor. Oha. Bu eziyet değil mi ya? There's a huge spider, not an you.
Thank you. It's huge. I thought it's smaller.
Niye naneli aldım ya?
Namaz kılıyor oturarak.
Dondurmayı şekerli mekerli bir şey beklemiştim ama çok güzeldi.
Tam 10.00'da başladılar ya.
Oo! Ay çok güzel. Ve ertesi gün. Çıkıyoruz. Otelin böyle minik bir alanı vardı. Ben bir tane.
Bir tane daha aldım. Çok. Hangisi bizimki?
Hadi şimdi kahvaltıya.
Yolların hastasısınız. Bir cümle bulamadım ya.
Gözlerinin.
Bir şeyin bir şeyi bir şeyin bir şeyi misin?
Yolların ustası gözlerinin hastası.
Aa, tam benim sana kurabileceğim bir cümle olmuş bu.
Kalabalıkta artistlik yapma, tenhada
Özür olmaz mı?
öyledir.
Kalabalıktaki artistliğin tenhada özür olmaz.
Arabamız bizden önce gitmiş bakın. Bizim de 6 saatimiz var. Kahvaltı için yol üstündeki arkadaşlarımıza uğradık. Mıhlama yapıyorum. <laughs> Hızlı hızlı mı yapmam gerekiyor?
Yok, yavaş, acele etmiyoruz.
Ha, tamam.
Sakin sakin.
Ben çok panik oldum ilk defa yapıyorum.
Evet, gelin kızımıza yemek yaptırıyoruz.
Yani sağ olsun hem kahvaltıyı döktürmüş hem de doğum günüm için böyle sürpriz bir pasta falan yapmış.
Kutlamaya doyamadın ya.
Evet ya.
Üçüncü doğum günü kutlaması mı?
Herkes beni, bu en doğum günüm kutlanan doğum günümdü.
Öyle mi oldu bu?
İyi ki doğdun.
<laughs> Amin.
Abi.
Giriyoruz. İşte Ohio.
Kardeşim Ohio'da medeniyete geldik. Bak sol şerit bomboş, görüyor musun? Ve uyarılar koymuşlar. Diyorlar ki yavaş gidiyorsan sağ şeritten geç. Sol şeridi sadece geçmek için kullan. Ya yemin ediyorum Türkiye'de çok basic olan bir kuraldır bu. Türkiye'de buna hemen herkes uyar. Amerika'da, New York'ta böyle bir kültür yoktu. Ya Ohio'da bu tabelayı görünce o kadar çok sevindim ki oh be dedim. Sonunda tekrar bir yol medeniyetine geldik dedim. İnsanlar sadece sol şeridi geçmek için kullanıyorlar. Böylece sol şerit hep açık. Geçme imkanı hep var. Yani Türkiye'den beri New York köylülüğünden sonra bu medeniyete çok aç kalmıştım ve Ohio ayakta alkışlıyorum abi. Ohio'da bir yol medeniyeti gördüm ve hız sınırlarına da bu yansımış. Hayvan gibi yollarda 55 hız sınırı koyuyorlardı. 55 mile New York'ta. Ne gereği var? En fazla alabildiğim bazı yerlerde Albany New York City arası falan 65 falan. Abi ne gereği var ya? Böyle olabilir mi? Ohio'da çak 70'i koymuş adam. Bu bile yeterli değil de hadi nispeten biraz daha. Türkiye'de 140'lara çıktı ya otobanlarda hız sınırı. 70 mi? Yani 70 mile neye karşılık geliyor?
140 ne ya?
120'ye falan karşılık geliyor herhalde. 1 mile 1 kilometre öyle bir fark var.
Evet.
Ama olsun. Ohio'da şu ana kadar New York'la karşılaştırdığım zaman yol medeniyettir abi. Yolundan anlarsın bir eyaleti. Ohio benden şu anda tam puanı almış durumda Ohio eyaleti. Çok memnunum.
Evimize geldik.
Burada bir sürü kargomuz olması lazım.
Kargolarımız gelmiş. Yatak olması gerekiyor. Bir de süpürge olacak burada. Ya leş gibi kokuyor. Niye böyle?
Box var hakikaten.
Ya evimize geldik.
Rutubet kokusu mu var?
Evet.
Welcome home moving.
Çıkan kişiden sonra burayı öyle bir güzel temizlemişler ki. Yani buraya sadece bir erkek taşınıyor olsa, yani erkeklerin %90'ı bu evde kesinlikle temizlik yapmadan otururdu.
Hani yüksek tavandı. Aa.
Hakikaten. Aa, yüksek tavan değil. Sana dedim büyük bir sürprizle karşılaşabiliriz diye.
Neyse gene de fena ışık almıyor.
Şurayı merak ediyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi buraya valizler falan o kadar sığmaz.
Tertemiz etmişler, izleri bile var. Bence hiç biz basmayalım bile.
Temiz kokuyor. Cami gibi kokuyor.
Yüksek tavan sanmıştım ya.
Aydınlatma da yok bak tavanda. Şurada spotlar var. Gel yukarı çıkalım.
Hakikaten lan buranın aydınlatması yok. Balkon da beklediğimden büyük gibi bu arada.
Evet, balkonu kocaman. Kanka kocaman balkonu var. Biz böyle tahmin etmiyorduk hiç.
Şey adada var.
Çamaşır, laundry burası.
Lavabo adada yok abi.
Süpürge.
Evet biraz hayal kırıklığına uğradım ya.
Abi sinek ilacı kokuyor her yer.
Burası şey olur diye düşünmüştüm ya.
Ya evet ya.
Gerçi ısınması soğutması belki biraz daha kolay olur da. Niye böyle?
Yani evet, o şüphemizi de almış oldu bir yandan. Isınma soğuma şüphemizi almış oldu. Ama burası çok ayrı bir oda. Ya senin için avantaj gibi de değil mi? Adamın ofisine bak. Adamın ofis manzarasına bakın.
Çok güzel şuralar.
Maşallah maşallah diyelim Rabbim. Hayırlı işler yapmayı nasip etsin buradan.
Gel. 5 yıl buradayız.
Beğendik. Maşallah diyelim inşallah nazar. Burası biraz sıcak geldi bana. Burası zaten şey bak, aşağının üstü burası.
Yatak odasının üstü.
Hayır, salonun üstü burası işte. Bizim yukarı doğru açılmasını beklediğimiz yer burası. Anlamadın mı? Bizim salonumuzun üstü ya.
<laughs> Abi böyle bir
Ben yukarıda yani ses anlamında falan daha iyi.
videoda öngördüğüm şu 4 pencereydi ama öyle değilmiş. Bu 2 artı bu. İlk kargoları almaya gidiyoruz. Peki bu evi böyle görseydik yine de bunu seçer miydik?
Vallahi seçerdik herhalde gene.
Bence de seçerdik ya.
Ben o tarafa geçeyim.
Oha, bunu nasıl taşıyacağım? Şura şişti yalnız bayağı. Kanka kes ya. Diğer taraf orantısız büyüdü. Aa, şişiyor. Görüyor musun?
Bölgeyi açtığımız için orası biraz
Adamlar neler yapıyor. Böyle işte. İnşallah hayırlısıyla daha güzel şeyler olur. Şu an bir haftaya geçti ama hala eşya toplamakla uğraşıyoruz. Bakalım. Ya beni şu an görüyorlarsa kapıda. Allah kahretmesin. Rezil olduk. Ya biri şu an asansörden çıkarsa.
eğlenceli kısım aç.